Yani şimdi Haçlı Seferleri dönemindeki edebiyat, kusura bakmayın ama <laughs> yani bir tarafta adam 9, 10. asrın 900'lerin sonu, binlerin başı Firdevsi, ondan evvel zaten yani Dakuki var. Bunların Şehname.
Felsefi olarak da sömürdüğü bir alan değil mi aslında?
Bilim var, bilim.
Şey yok.
Bilim
Bilim var.
Ay bunu ya
var, bilimi sömürdü.
Bilim var.
dinle ya da kapatın. Çünkü çok biraz karışık. Benim de aklım karışıyor. Ben genç değilim.
Buyursunlar efendim.
Şimdi bir kere felsefenin, Yunan felsefesinin düşmanıydı Justinianus. Hukuk çok seviyor, Roma hukuku.
Roma.
Ama felsefeyi pek ciddiye almıyor ve düşmanı. Ve Justinianus öyle Konstantin gibi bir Hristiyan değil, Konstantin gibi. Hakiki bir mümin. Ve tam o orta çağın artık geçiş döneminin bir taassubu da var üstünde. Öyle bir Hristiyan. Tabii onun devrin mimarisi falan da artık orta çağ değil, Roma. Yani Ayasofya Roma'dır. Bir daha da öyle bir şey olmadı. 900 sene olmadı. Yani Bizans'ta artık öyle kiliseler, mabetler, o kubbeler falan yok. Böyle bir dünyadan geçiyor. Şimdi asıl önemli olan şey şu. 9. 10. asır dediğin zaman işte orada bir şiir var. Onu okumaya başladığı zaman Batı tekrardan ciddi olarak tanınma böyle Rönesans devridir de doğrudan doğruya büyük alimler tarafından çevrilip tanıtılması, mesela Fitzgerald Hayyam yapıyor. Bazı hatalar olmakla birlikte külliyatı çevirmesinde esaslı, yani doğru. Hele hele Rückert'le Hammer'in hafız çevirisi falan şahane şeyler. Kur'an çevirisi falan. Şimdi o eserler, o hafızlar falan bırak, Şehname, Dakuki falan kaleme alındığında Batı'da edebiyat falan yok. Yani ağacın üstündeler daha. Öyle trubadurlarla falan <laughs> hiç mukayese edilmez. Trubadur Firdevsi'nin falan, Firdevsi'nin böyle folklor falan diye bildiği, baktığı, işte küçümsediği falan yavrunun böyle bir edebiyat başlangıcı gibi. Bir de öyle bir şuur da var orada. Onun için o değil. Şimdi Batı'da bir açılma başlamış. Kiliseyi sevmeyiz ama kilisesiz olmaz Batı tarihi.
Yani kilise toprakları ekti, meslekleri geliştirdi. İşte Sistersiyenler hakikaten sarnıç içinde oturup çalıştı. Öbürü yazmaları kopya etti. Tercüme dediğin Yunanca'dan Aramca'ya, yani neresi o Aramlar?
Aramcı bizim Suriye.
Süryani bizim, yanlış.
Aramice.
Aramca orası yani. Aramlar onlar. Bu Arami halk da yaygın dildi bu. Hazreti İsa doğduğu senelerde yaygın dil oydu. İbranca sinagog diliydi yani. Yeşivot gibi okulların diliydi falan. Böyle bir şey. Onun için bunları kavramakta böyle bir yapılanma söz konusu. Adam onu İslamiyet'in hemen arifesinde değil ama evvelinde çevirmeye başlıyor Aramca'ya. Yunan felsefesini çok önemli. Çünkü oradaki Hristiyanlık Justinian'ınki gibi değil. Onun sevdiği Hristiyanlık gibi değil. Monofizist diye bugün suçladığımız Yakobitler falan, onlar çeviriyorlar o felsefeyi, seviyorlar. Yunan felsefesindeki şeyi, İskenderiye ekolünü falan çok seviyorlar. Çeviriyorlar. Ve o çeviride Emeviler devrinde artık Arapçaya taşınıyor. Yani Emevilerin sarayı Yunanca ve Aramca tercümanla dolu. Bir tanesi Ioannis Damaskenus, Şamlı Yahya işte. Hristiyan hagiografisini çıkaran adam. Böyle bir kültürün olduğu yer. Efendim, Orta Doğu demek ipek ticaretinin geçtiği, bir takım metalin geçtiği, Orta Doğu demek çok verimli bir ziraatın yapıldığı, efendime söyleyeyim daha Lübnan'ın sedir ağaçlarının gemi için emre hazır olduğu, bugünkü gibi tükenmiş değil bir yer. Şimdi bunlardan Haçlı seferlerine laf atıyoruz. Haçlılardan 50 sene evvel asıl Haçlı seferini o bölgeye yapan kim? Haçlı değilse estağfurullah ama kim? Alparslan ya. Yani Alparslan İstanbul'u fethetmek için mi Malazgirt'te kavga etti Bizans? Aşağı inmek aşağı. Suriye, Filistin, Mısır, berekat burada yani.
Güney gelmek
Hiç zaten ömrü yetmedi, bir suikast oldu biliyorsunuz. Ömrü yetse bu tarafa inecek. Yani niçin Türkler Asya'dan, Türkmenistan'dan, bugünkü Maveraünnehir'den kavga ederek Afganistan'a, Gazneli Devleti, Herat Merat çok bereketli yer, kavga ederek Horasan ve İran'a sızıyorlar. O da yetmiyor, daha bir de bu tarafa geçiyorlar.
Anadolu'ya.
O tabii onun oraya geçmeden evvel gözü aşağıda aslında ama buraya geçiyor. Bu nedir? Yani bu Türk milleti hakikaten 11. 12. 13. asırda bir memleketi Etnojenezini, etnik yapısını değiştirecek kadar eline almış, fethetmiş. Ve Yunan-Roma devrinde birkaç istisnalarla, o Pamfilya, Pisidya falan hariç birkaç istisna ile pek de iltifat edilmeyen dağlık bölgelere yerleşmiş. Ovalara köy getirmişiz, dağlara da göçebeleri. İşte o tabii bir Türkleşme. Buraya Türk adını veren biz değiliz zaten. İtalyanlar.
Türkiye.
İtalyanlar. Türkmenya yahut Türkiye diyorlar. Biz buraya Roma diyoruz, kendimize de Rumi diyoruz. Devletimizin adına. Bizim aklımız Roma'da. İmparatorlukta yani. Ama şimdi bu tabii adamlar buraya hakikaten zenginliğe geldiler.
Bilim de çok yetişti.
Geldi. Din de diyor ki o onun kılıfı. Hazreti İsa'yı 5 asır aramak akıllarına gelmedi de şimdi mi geliyor? Bir tıkanlanınca gelecek tabii, işte biraz ekiyor, biçiyor. Nüfusu artıyor onun için, yetmiyor, buraya geliyor. Bir sürü serseri aralarında birkaç şövalye ile birlikte. Şövalyeler de önde gelen adamlar değil işte. Tıpkı üçüncü kardeş gibi, yani bulduğuna konacak. Ve burada bu bölgelerde bunlar çuvalladılar. Size söyleyeyim. Mesela o Fransız mektep kitaplarının lafları yanlıştır. Doğudan medeniyet öğrendi. Bizimki de yanlıştır. Hiçbir şey öğrenmemiş. Yani bunu İsrail'deki Alman ekolüne mensup tarihçiler çok iyi koydular ortaya.
Hocam tam olarak anlamadım. Kim doğudan medeniyet öğrendi?
Doğudan medeniyet öğrenme diye bir şey Emel o.
Yok.
Olmadı. Olmadı.
Kim için?
Haçlılar için. Çocukların herifler Sorbon'a falan gönderip okutuyorlar. Yıkanma kültürüne intibak edemiyorlar. Hamamsız yaşanır mı burada?